Bugün sizleri çocukluğunuza götürecek nefis eti cin pasta hazırlıyoruz. Yumurta ve şekeri köpük köpük oluncaya kadar çırpalım. Sıvı yağ, süt, un, kabartma tozu ve vanilyayı da ekleyip pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırpmaya devam edelim. Tart kalıbımızı yağlayıp hazırladığımız hamuru boşaltalım. 180 derece fırında 20 dakika boyunca pişmeye bırakalım. Diğer taraftan portakal suyu, su, şeker ve nişastayı tencereye alalım. Güzelce karıştırdıktan sonra zerdeçal ilave edip karıştırarak pişirmeye başlayalım. Kaynamaya başladığında vanilyayı ilave edelim. Son kez karıştırarak jölemizi ocaktan alalım. Fırından aldığımız keki oda sıcaklığına geldikten sonra kalıptan çıkartalım. Hazırladığımız jöleyi kekin üzerine döküp spatula ile güzelce yayalım. Pastamız iyice soğuduğunda üzerini kakaolu çubuk pasta süsüyle süsleyelim. Özellikle çocukların bayılacağı çok pratik bir tarif. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Tarif detayları açıklamalarda. Şimdiden herkese afiyet olsun.